KÜTAHYA'DA İNCİK SUYU ÇEŞMELERİ ACABA NEDEN AKMIYOR? Kütahya'da daha önceki yıllarda yapılan özelleştirme sonucundan dolayı mı Kütahya'daki incik suyu çeşmeleri sık sık arızalanıyor, akmıyor? İncik suyu çeşmelerinin akmaması acaba Kütahya'da halk bilinçli olarak para ile şişe ya da damacana su alması mı teşvik ediliyor sorusunu akıllara getiriyor. Gelecek Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ali Osman Şahin ve İl Başkan Yardımcısı Hasan Göz yaptıkları açıklamada Kütahya'da daha önceki yıllarda yapılan özelleştirme sonucundan dolayı mı Kütahya'daki incik suyu çeşmeleri sık sık arızalanıyor, akmıyor? Kütahya'da incik suyu çeşmeleri acaba neden akmıyor? Kütahya'da incik suyu çeşmelerinin akmaması acaba Kütahya'da halk bilinçli olarak para ile şişe ya da damacana su alması mı teşvik ediliyor sorusunu akıllara getiriyor dedi. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'a da çağrıda bulunan Gelecek Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Ali Osman Şahin ve İl Başkan Yardımcısı Hasan Göz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Bugün birkaç gündür Kütahya İncik Suyu çeşmeleri ilimizde, mahallemizde, sokaklarda bulunan direkt akan çeşmelere vatandaşlarımız su doldurmaya gidiyor. Çeşmeler akmıyor. El arabasından gitmiş, destisinden, bidonundan gitmiş. Çeş, çeşmeler akmadığı için vatandaş boynu büküp geri dönüyor. Neden? Yani bir arıza varsa sabah bu arıza başlar, akşam üzeri arıza gider, çeşmeye sular verilebilir. Yani nedendir bu? Hani vatandaşa üç gün, beş gün suyun akmaması sebebi Sayın Belediye yetkilileri, belediye başkanımız bunu vatandaşımıza açıklaması lazım. Hatta öyle bir şikayet geliyor ki e, bizlere, bunu hani konuyu gündeme getirin diyerekten vatandaşımızın şikayeti. Ya acaba hani özel sektör su satsın diye mi suyu kesiyorlar gibi böyle bir serzenişte bulunuyor insanlar. Hani dileriz yetkili belediye başkanımız bu suların hani muntazam, düzgün akması için ilgilenir. Yani Kütahyalımız da hani çeşmeye kadar gidip boş su destisinden, su bidonundan geri dönmez. Ee, yani belediye başkanımızdan bununla ilgilenmesini rica ediyoruz Kütahya halkı adına. Yani Kütahya'mızın hani sadece su sorunu değil bunlar. Ee, hani birçok sorunumuz var da sadece bugün gündemde hava sıcak. Ee, Bu suların akmayışı bizim hani konuşulacak memleketin derdi, sanayide, tarımda, hayvancılıkta birçok derdimiz var. Ama bugün bu mesajı belediyemize bildirilsin istendi. Biz de basın mensubu arkadaşımıza bu açıklamayı kısa da olsa açıklayalım dedik. Belediyemiz inşallah bu konuyla ilgilenir. Çeşmeler suyunu yirmi dört saat vatandaşa akıtır, hizmet verir. Vatandaşımız da bu şifa olan incik suyumuzu her daim çeşmelerden doldurabilir. Yani satın alan arkadaşlar da var. Mesela evlerine getirenler de var. Ama satın alamayıp da çeşmelerden hani parasız bedava olduğu için çeşmelerden suyunu doldurmak isteyen arkadaşlar da bu çeşmelerden boş dönmemesi lazım bu mevsimde, bu sıcak havada. Yani rica ediyoruz, belediye başkanımız inşallah ilgilenir.
Bu incik çeşmelerin sık sık e, arıza vermesi acaba vatandaşlarımızın e, parayla su alma teşvik edilmesi için midir? E, yoksa gerçek bir arızadan dolayı mıdır? E, yetkiler bununla ilgilenmesini bekliyoruz. İnşallah bir an önce akar, vatandaşlarımız da e, suyuna kavuşurlar. Bu sıcak günlerde mağdur olmazlar. Yani bir an önce yetkililerin e, haberdar olması ve bu yaz aylarında tam suyun ihtiyaç olduğu günlerde suyun akmaması tabii ki e, sıkıntılı olabiliyor, sıkıntılı oluyor. Yaşlarımız var, evine gelip de burada su yıllardır gelenek olarak e, suları burada doldurup evine götürmek isteyen insanlarımız var. Ama e, sık sık arızalanması da ister istemez e, akla e, bir soru işareti gibi geliyor. Ama inşallah öyle olmaz. Bir an önce yetkililer e, ilgilenirler. Bir an önce vatandaşımız da bu sıcak günlerde incik suyuna kavuşurlar. Yetkililere bildirmek lazım. Yetkililer ilgilensinler. Vatandaşlarımız mağdur olmasınlar. Herkes su almak zorunda kalmasın. Bu Kütahya'mızın yıllardır e, su geleneği olan e, bir e, şirin ilimizdeyiz. E, her üç yüz metrede bir akan çeşmelerimiz var. Bütün halkımız e, bu çeşmelere e, yıllardır alışmışlar. Ama şöyle bir şey var. E, belki de e, arızalar olabilir. E, ondan sonra bakımlar yapılabilir. E, ama mümkün olduğu kadar bir an önce e, bunların tadilatı, tamiratı yapılıp suların akıp e, vatandaşımızın mağdur olmaması gerektiğini düşünüyorum.